Sayın Tahsin Yüksel, Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı Sayın Devlet Bahçeli ile çekilmiş olduğu fotoğrafı Facebook sayfasında paylaşarak Ezine Belediye Başkan adayı olduğunu ilan etti. Geçtiğimiz günlerde Milliyetçi Hareket Partisi'nin Ezine'de yerel seçimlerden çekileceğine ve AK Parti Belediye Başkan adayı Güray Yüksel'e destekte bulunacağı iddia edilmişti. Ezine Ovası, Bozkurt Yuvası sloganlarını sıkça duyardık.
Evet.
Önümüzdeki günlerde de bu sloganları sizin aracılığınızla tekrar duyacak mıyız acaba? Evet sevgili seyirciler, Raşit Gökçe ile Mavi Mikrofon programının 4. bölümüyle sizlerin karşısındayız. Bugün yanımızda Milliyetçi Hareket Partisi Ezine Belediye Başkan adayımız Sayın Barış Erol var. Barış Bey hoş geldiniz. Nasılsınız?
Hoş bulduk Raşit Bey. Teşekkür ediyorum. Sizler nasılsınız?
Ben de çok iyiyim. Teşekkür ederim. Sağ olun. Barış Bey, bu formatta eğer takip ediyorsanız biliyorsunuzdur. Adaylarımızı, siyasi şahıslarımızı <clears throat> Ezinelilerimize tanıtıyoruz ve bu şekilde sizleri vatandaşımıza araştırmayı amaçlıyoruz. Öncelikle tekrardan geldiğiniz için çok mutlu oldum. Bize öncelikle kendinizi tanıtır mısınız? Barış Erol kimdir?
Barış Erol 1990 tarihinde Çanakkale'de doğmuştur.
Hı hı.
İlk ve ortaokul eğitimini Ezine Gazi Okulu'nda tamamlamıştır.
Çok güzel.
2008 yılında Ezine İmam Hatip Lisesi'nden mezun oldum. 2012 yılında Çanakkale 18 Mart Üniversitesi Muhasebe Bölümünden mezun oldum. 2018 yılında Eskişehir Üniversitesi İktisat Fakültesi Kamu Yönetimi Bölümünden mezun oldum. Ve son olarak da 2021 yılında Emlak ve Emlak Yönetimi bölümünü bitirdim. Açık Öğretim Fakültesi.
Çok güzel.
Ezineliyim. Kendimi bildim bileli Baransel Caddesi'nde büyüdüm, yetiştim.
Hı hı. Şu anda bir dükkanınız vardı sanırım.
Evet, Cami Kebir Mahallesi'nde Bülent Ecevit Caddesi var, Ulu Cami'nin karşısında.
Evet.
Emlak ofisim var. 2017 yılından beri de emlak sektöründe çalışmak.
Çok güzel. Gerçekten hoş bir kariyeriniz var. Barış Bey, Ezine Belediye Başkan adayları arasındaki en genç adaysınız.
Teşekkür ederim. Evet.
Bu doğrultuda yaşınızla orantılı olarak da gayet aktif bir kampanya yürüttüğünüzü de görüyoruz. Partinizin ve şahsınızın kamuoyuna yansıması hakkında şu seçim kampanyasında neler söylemek istersiniz bizlere?
Evet, en genç başkan ben olabilirim ama yaşa değil başa bakın demiş atalarımız.
Evet.
Bu önemli. Biz de Ezine'nin bir öz evladı olarak bizim de içimizde yanan bir aşk ateşi var. Ezine'yle ilgili çalışma şevkimiz var. Genç yaşımda olabilirim ama çok şey başaracağıma inanıyorum.
Zaten baktığımızda Türk tarihi özellikle genç şahısların, figürlerin yaptığı başarı hikayeleriyle doludur.
Evet.
Fatih Sultan Mehmet bile İstanbul'u 21 yaşında fethetmiştir.
Evet. 21 yaşında.
Dolayısıyla bu yaştaki atılımınız gerçekten takdire şayan, bunu da söylemek istiyorum.
Çok teşekkür
Barış Bey, fazla sulandırmadan ben esas konuya geçeyim. Belediye başkanı seçildiğiniz takdirde gerçekleştireceğiniz proje ve vaatleriniz nelerdir?
Yani belediye başkanı seçildiğim takdirde gerçekleştirebileceğim birçok proje var.
Anlatabilir misiniz bizlere? Hı hı.
Aklımda yazdığım, yani yıllardan beri bu projeler üstünde çalışıyoruz zaten.
Hı hı.
2011 ve 2017 yılları arasında Ülkü Ocakları Ezine İlçe Başkanlığı görevinde bulundum.
Çok güzel.
1997 yılından beri siyasetin içindeyim. Yani 7 yaşından beri siyasetle ilgilenen genç bir bireyim.
Hı hı.
Bu konuda birçok projem var. Ezine'yle ilgili yapılacak projelerin en başında her aileye her ay 40-50 bine kadar bir gelir getirebilecek, ev hanımlarımızı çalışmaya sürükleyecek, onların istihdamını sağlayacak bir proje belirledik. Bu projenin üstünde yürüyoruz.
Çok güzel.
İkinci önemli projemiz de Esentepe ve Danışment Mahallesi mevkilerinde 100'er kontenjanlık yaşlı bakım evi kuracağız.
Güzel.
Yaşlılarımız çok var, tek başına kalan yaşlılarımız var. Onlara sahip çıkmayı düşünüyoruz. Diğer bir projemiz de şehrimizin dışında kalan kısmında hayvan barınağı projemiz var.
Hı hı.
Hayvanlarımız bazen risk teşkil edebiliyor. Bakılmadığı için çocuklarımız korkuyor, bayanlarımız korkuyor.
Evet.
Onları veteriner eşliğinde kontrol altına alıp bakımlarını sağlayacağız.
Gerçekten çok iyi ve çok iddialı projelerde. Zaten memleketimize baktığımızda ne yazık ki kadın istihdamı anlamında çok iyi bir tablomuz olduğu söylenemez.
Evet.
Onun haricinde ihtiyarlarımız da özellikle bu son emekli maaşlarından sonra gerçekten çok büyük sefalet içinde ne yazık ki yaşıyorlar. Hani kendi evleri olmadığı takdirde pek çoğunun ne yazık ki ev kirasını ödemeye bile yetmiyor günümüzde maaşlar. Ve hani hayvanlarımız anlamında da yalnızca risk teşkil edecek hayvan. Bu hayvanlar kışın soğukta ne yazık ki açlıkla, susuzlukla, soğuktan donarak da can veren hayvanlarımız oluyor.
Tabii ki, tabii.
Hani bu barınaklar risk teşkilinden ziyade aynı zamanda bu hayvan dostlarımız için de gerçekten çok iyi bir netice elde edilecektir bu durumlar diye düşünüyorum.
Tabii. Yani çok başıboş hayvan var çevrede.
Ne yazık ki. Ne yazık ki.
Risk teşkil edecek derken yani hayvanlar da aç kalıyor.
Aynen öyle.
Ondan sonra evcilleşmeden çok uzaklaşıyorlar.
Tabii evcilleştirdikten sonra ne yazık ki sokağa bırakıyorlar.
Onun için risk teşkil ediyor. Biz her gün sabah akşam mesela 8-10 tane kediye mama veririz, sucuk veririz, bakarız yani.
Çok güzel. Çok güzel. Hı hı.
Hayvanlar bizim canımız, dostlarımız.
Canımız, dostlarımız, onlar Allah'ın sessiz kulları derler.
Evet.
Benim gerçekten üzerinde hususiyetle durduğum bir konudur.
Evet.
Barış Bey, biliyorsunuz Ezine peyniri sizin yerel iktidarınız döneminde Ezine Peynir Festivali yapılarak dünyaya tanıtıldı. Ve bu şekilde Ezine'miz gerçekten çok büyük kazançlar elde etti ve Meşhurlaştırdı bir ürün bu.
Evet.
Pek çok ilçenin başaramadığı bir durum.
Evet.
Başkan olduğunuzda yine böyle festivaller düzenleyerek Ezine'nin ürünlerini acaba tanıtacak mısınız dünyaya?
Tabii ki başkan olduğumda en büyük projelerimden biri Ezine peynirinin daha da prestijli olması.
Hı.
Öncelikle peynir festivallerini geri getireceğim.
Çok güzel.
İlçemize şenlik katsın, bir heyecan katsın.
Hı.
Dışarıdaki ve içerideki turistlere yönelik olacak bu festivaller. Bir de peynir AVM kuracağız. Allah nasip ederse peynir AVM'yi Çanakkale-İzmir karayolu güzergahında herkesin ulaşılabileceği, dışarıdan gelip geçenin rahatlıkla erişebileceği bir yere kuracağız ki o da Ezine'mizin peynirinin önemini arttırsın.
Harika. Gerçekten çok güzel. Umuyorum bu Ezine'mize ve Ezinelilerimize uzun vadede çok büyük kazançlar sağlar.
İnşallah.
Güray Yüksel, İrfan Ulusoy, Ramazan Dingin, Mustafa Acar gibi diğer belediye başkan adaylarımız hakkında görüşleriniz nelerdir acaba? Onların çalışmalarını nasıl buluyorsunuz?
Yani hepsi memleketimizin insanı.
Evet.
Öncelikle hepsine bu yolda başarılar diliyorum. Hepimiz Ezine için mücadele etmeye çalışıyoruz. Allah hepsinin yardımcısı olsun.
Çok teşekkürler, çok sağ olun. Barış Bey, 1999 ile 2007 yılları arasında Ezine'mizde Ezine Ovası, Bozkurt Yuvası sloganlarını sıkça duyardık.
Evet.
Önümüzdeki günlerde de bu sloganları sizin aracılığınızla tekrar duyacak mıyız acaba?
Yani o tarihlerde kalmayalım diyelim. Ezine Ovası sürekli bozkurtların yuvasıydı da. Şimdi inşallah belediyeye 3 hilali diktiğimizde tekrar bu sloganları yoğunlaştıracağız. Tekrar mehter marşlarıyla, Türkiye müziğiyle gümbür gümbür Ezine sokaklarında coşacağız inşallah.
Çok güzel. Barış Bey, 15 Aralık 2023 tarihinde İl Genel Meclisi 1. sıra adayınız Sayın Tahsin Yüksel, Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı Sayın Devlet Bahçeli ile çekilmiş olduğu fotoğrafı Facebook sayfasında paylaşarak Ezine Belediye Başkan adayı olduğunu ilan etti.
Evet.
Ancak ilerleyen süreçte belediye başkan adaylığından çekilerek İl Genel Meclisi üyesi adayı olduğunu beyan etti. Şu anda karşımızda bu vazifeye aday olarak sizleri görüyoruz. Belediye başkan adaylığına giden süreciniz nasıl şekillendi acaba? Bizimle paylaşır mısınız?
Yani Tahsin Başkan'la ben de Ankara'ya gittim o tarihte. Biz de adaylığımızı başvurduk.
Evet.
Ama döndüğümüzde ittifak olma durumu olayları da vardı yani. O olayları beklediğimiz için mecburen yani biz teşkilat arası fikir alışverişi yaptık.
Evet, ona da değineceğiz.
Gerek il başkanımız, il teşkilatımız, gerek merkez ilçe teşkilatımızda.
Hı hı.
Bu hususta biz İl Genel Meclisi üyeliğinde, adaylığında Tahsin Yüksel'in geçen dönem az bir farkla kaçırdığı İl Genel Meclisi üyeliğini bu dönem alabileceği inancına vardık.
Biz de bu konuda fikir alışverişinde bulunduk. Ezine Belediye Başkanlığı'na da ben aday olmayı kendim istedim. Bu görevi kendime Allah kimsenin omzuna kaldıramayacağı yük vermez diye düşündüm.
Çok güzel.
Zaten yıllardan beri hayalim vardı. Bu hayal de şimdilik bir adım olmuş oldu. Belki de gerçekleşecek, bilemeyiz.
Umuyorum gerçekleşir. Sizin gibi genç isimlere ihtiyacımız olacak ilerleyen süreçlerde.
İnşallah.
Bir başka soru tekrar yine partinizle alakalı. Biliyorsunuz partinizin AK Parti Belediye Başkan Adayı Sayın Güray Yüksel'le bir ittifak çalışması yaptığı yine aynı yılın sonunda kamuoyuna da duyulmuştu. Süreç doğrultusunda böyle bir ittifak çalışmasının olmadığını gördük ki siz de karşımızda adaysanız.
Hı hı.
Böyle bir ittifak çalışması gerçekten oldu mu acaba?
Evet.
Olmadıysa neden gerçekleşmedi? Bunu bizimle paylaşmak ister misiniz?
Yani ittifak çalışması zaten Cumhur İttifakı ülkemizde vardı.
Evet.
Adaylık sürecinin son biz hep ittifak olur olmaz diye de bekledik.
Evet.
Ama genel merkezimizin teveccüh ve takdirleriyle Çanakkale'nin ilçelerinde ittifak yapılmayacağı kararı aldı.
Hı.
Biz de bu karar doğrultusunda adaylığımızı ortaya koyduk. Partimizi temsil etmek için elimizden gelen her şeyi de yapacağız.
Anlıyorum. Umuyorum başarılı olursunuz diyeyim.
İnşallah.
Geçtiğimiz günlerde Milliyetçi Hareket Partisi'nin Ezine'de yerel seçimlerden çekileceğine ve AK Parti Belediye Başkan Adayı Güray Yüksel'e destekte bulunacağı iddia edilmişti. Bu iddialar hakkında görüşlerinizi öğrenebilir miyiz? Var mıdır acaba bir karşılığı?
Yani bu iddialar yıllardan beri oluyor. Yani ilk defa seçime girmiyoruz. Ben 1997 yılından beri, yani 7 yaşından beri Milliyetçi Hareket Partisi'nin seçimlerinde bulunmuş bir bireyim. Ama Ülkü Ocakları Başkanlık döneminde, ama çocukluk dönemlerinde, ama yetişkinlik döneminde. Ben en sonunda Milliyetçi Hareket Partisi Ezine İlçe Sekreteriydim.
Çok güzel.
İttifak olmayınca az önce de konuştuğumuz gibi biz aday olduk.
Hı hı.
Aday olunduktan sonra da Milliyetçi Hareket Partisi 55 yıllık bir partidir. Hiçbir şekilde bu yoldan geri dönüşün, işte vazgeçişin bir şekli olamaz yani. Bu konuda bizi destekleyenler ve halkımız müsterih olsun. Milliyetçi Hareket Partisi 31 Mart 2024 seçimlerine tek başına kendi amblemi, kendi çatısı, kendi adayları altında girecektir.
Hı.
Kamuoyuna da buradan duyurur.
Ezine'de bu doğrultuda tek başınıza gireceğinizi ve bu iddiaların asılsız olduğunu o zaman bu doğrultuda sizden öğrenmiş bulunuyoruz.
Evet. Evet.
Barış Bey, sorularımızın sonuna geldiğini söylemek istiyorum.
Evet.
Son olarak kameraya vatandaşlarımıza söylemek istediğiniz bir söz varsa buyurun, kamera sizin.
Değerli Ezineliler, bilindiği gibi 31 Mart 2024 tarihinde yerel seçimler yapılacaktır. Ben de Ezine'nin içinden çıkmış bir vatandaşı olarak siz değerli Ezinelilerin teveccühüyle 31 Mart 2024 tarihinde Milliyetçi Hareket Partimizden belediye başkan adayı olmak istiyorum. Sizin desteklerinize ve oylarınıza talibim. Bizi destekleyeceğiniz için, bizi yalnız bırakmayacağınız için hepinize çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun.
Başkanım, tebrik ediyorum şimdiden. Başarılar diliyorum seçimlerinde.
Çok teşekkür ederim. Sizin de ağzınıza sağlık. Geldiniz, teşekkür ederim. Bizi onurlandırdınız. Sağ olun, var olun.
Ne demek efendim? Raşit Gökçe ile Mavi Mikrofon programının 4. bölümünde konuğumuz Ezine Milliyetçi Hareket Partisi Belediye Başkanı Adayı Sayın Barış Erol'du. Yeni bölümlerle karşınızda olacağız. Şimdilik esen kalın diyorum.